Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Ozan Akbaba yepyeni bir filmle ekranlara geliyor. Yönetmen Yüksel Aksu'nun filminde başrol oynayacak olan Ozan Akbaba'dan ilk haberler geldi arkadaşlar. Film çekimleri Ağustos sonlarında başlayacak. Nasıl bir film olacağı ve partnerinin kim olacağı şimdilik belli değil. Tüm haber ve bilgileri sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.